Mart 11'inden itibaren iş yerleri kapalı. Birçok iş yeri kapalı. Bu insanların bugüne kadar ses çıkarmamasının sebebi bir, ülkesini sevmek, iki, insanını sevmek. Esnaf sanatkar vasıfsız bir insanlar değildir, bilinçli insanlardır. Ne kadar sağlıklı toplum olursa o sağlıklı topluma hizmet edebilmek, ürün satabilmek için azami gayret sarf eder. Evet, Türkiye'de bir renk kargaşası var. Sakarya daha önce turuncuydu, kırmızıya büründü. İnanıyorum ki tüm gayretlerimizle beraber biz meslek mensupları, meslek sahipleri, meslek odalarımızla beraber bu şeyin aşağı çekilmesi için olağanüstü gayret gösteriyoruz. Kendi meslek kuruluşlarımızdaki kurullarımızla bilgilendirme, haberdar etme, maske, temizlik, mesafe konusunda hassasiyetle riayet etmeye çalışıyoruz. Ama biz yapıyoruz. Herkesin yapmasını istiyoruz. Herkesin özellikle bu kervana katılmasını istiyoruz. Bu seferberliğe herkesin ortak olmasını istiyoruz. Başka bizim gidecek ülkemiz de yok, şehrimiz de yok, dünyamız da yok. Onun için biz bu virüsü hep birlikte yeneceğiz ama eşit şartlarda hiç insan kayırmadan bunu yapmamız lazım.
Bu zor bir süreçti. Hem maddi hem manevi anlamda zor bir süreç geçirdik. En büyük sıkıntılarımız maddi yönde oldu. İşte sonuçta işletmeye alınan belli ürünler vardı. Bu ürünlerin kullanılmaması, ondan sonra personellere ödenen ücretler, ondan sonra kira, bunları her türlü ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ve bir geliriniz yok. Sürekli bir eksiye gitme durumu oluyor. Bu sebepten dolayı maddi birçok sıkıntı yaşandı. Manevi anlamda da sonuçta belli bir süre unutuluyorsunuz. Yani işletmenize bir sirkülasyon yok, müşterinin gelmesi, müşteri gitmesi yok. Adınız unutulmaya başlıyor. Manevi anlamda da bu şekilde sıkıntılar yaşadık. Sakarya'da risk oranı çok yüksek. Marmara bölgesinin en riskli bölgesi olarak geçiyor. Yani İstanbul'un yanında buranın ondan daha yüksek olması şaşırtıcı. Demek ki bizim insanlarımız da birazcık nasıl söyleyeyim, duyarsızlık olmuş. Biraz daha duyarlı davranmalarını isterim. Çünkü esnaflar gerçekten zor durumda. İşletme sahipleri, işletmeciler, bu kirayı ödediğiniz dükkan sahipleri de zor durumda. Çünkü siz de belli bir yerde fire vermek zorunda kalıyorsunuz. Sakarya halkından en büyük isteğim daha duyarlı olmaları ve daha dikkatli olmaları.
Yaklaşık bir senedir bütün esnafların yaşadığı zorlukların aynısını biz de yaşıyoruz. Tabii kapalıyız. Paket servisle devam etmek için uğraşıyoruz fakat bir sürü zorluğu var. Yayınlanan haritada Sakarya'nın tehlikeli bölgede, tehlikeli durumda olduğunu öğrendik. Tabii ki bir tık daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimizden ziyade diğer insanların hayatını ve hayat koşullarını etkileyecek hatalar yapmamız gerekiyor. Sosyal mesafeye, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaya gayret göstermeliyiz. Ekonomi bir zincir. Esnaflar da bu zincirin güçlü bir halkası. Bütün ekonomimiz etkileniyor. Yani özellikle esnafları da gıda ya da başka giyim ya da tekstil olarak ayırmıyorum. Tümüyle etkileniyoruz. Ekonomik olarak hepimiz zor dönemlerden geçiyoruz. Çok dikkat etmeliyiz ki bir an önce bu durumdan, bu sıkıntılı durumdan kurtulalım. Normal hayatımıza geri dönelim. Halkımıza düşen görev belirtilen hijyen kurallarına ve mesafe kurallarına birebir harfiyen uyması. Biz buna uyarsak bu aslında çok daha kısa bir sürede noktalayabiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha dikkat edelim. Gerçekten zor durumdayız. Hepimiz zor durumdayız ama biz esnaflar olarak biraz daha zor durumdayız. Bizi biraz düşünsünler.